Albay Öztürk, Özel Kuvvetler Komutanlığı personeli iftar yemeğinde görüş ve emirlerinize hazırdır komutanım.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Arkadaşlar merhaba. İyi akşamlar.
Allah'ımıza hamdolsun. Milletimiz var olsun. Milletimiz var olsun. Kalp!
Arkadaşlar afiyet olsun. Sağ ol. Sizler sağ olun. Buyurun.
Nasıl geçti?
Türkiye Cumhuriyeti Devleti bütün komşularıyla iyi ilişkilerini geliştirme gayreti içinde yine yakından takip ettiğiniz gibi, hepinizin bildiği gibi Mısır'la olan ilişkilerimizin de gelişmekte olduğunu görüyoruz. Bunu dostlara bu güven veriyor, dostlara sevinç veriyor, bazılarını da korkutuyor ve yıldırıyor. Arkadaşlarım, Mısır bizim yıllarca, yüzyıllarca beraber yaşadığımız Mısır halkıyla bizim dostluğumuz var, kardeşliğimiz var, beraber ortak değerlerimiz var, çalışmalarımız var. Biz birbirimizden ayrılamayız. Ancak bir takım sebeplerden dolayı belki böyle bir duraklama olmuş olabilir. Fakat bunun kısa bir sürede geçeceğine ve Mısır'la olan kardeşliğimizin, dostluğumuzun yeniden çok üst seviyelere geleceğine ben bütün kalbimle inanıyorum. Önümüzdeki dönem bunu göreceğiz. Bunun da tabii Türkiye için, Libya için, Mısır için son derece yararlı, faydalı ve gerekli olduğunu da hep beraber yaşayacağız. Değerli arkadaşlarım, Türk Silahlı Kuvvetleri olarak hepinizin bildiği gibi yoğun bir dönemden geçiyoruz. Özellikle bu 2011'de Suriye krizinin çıkmasından sonra, daha sonra bunun ardında 24 Temmuz 2015'ten itibaren bu sözde çözüm süreciyle alakalı 2 yıllık yapılan çalışmanın sonucunda maalesef bunun anlaşılmamasından sonra bildiğiniz gibi 24 Temmuz'da iki yakalarda itibaren başlayan bir operasyon süreci var. Ve takriben 6 yıldan beri de o işin içindeyiz hep beraber. Ve bu ana kadar da çok şükür yani milletimizin yüzünü karartacak herhangi bir şey yapılmadı. Büyük bir başarıyla bütün operasyonlar gerçekleştirildi ve aynı şiddette, artan bir şiddette, artan bir tempoda da operasyonların devam ettiğini hepiniz biliyorsunuz.
Ve bu mücadele azimle, kararlılıkla devam ediyor. Birçok kez tekrarlayacağım bunu bu akşam bu konuşma sırasında. Ne zamana kadar? En son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Bu terör belasından, terör musibetinden asil milletimizi kurtarmak için gece gündüz demeden çalıştık, çalışmaya devam edeceğiz ve inşallah bu beladan milletimizi kurtaracağız. Enerjimizi tüketen, 40 binden fazla vatandaşımızı katleden bu hain, insanlık düşmanı terör örgütüne karşı mücadelemiz durmadan devam edecek. Ne zamana kadar? Sonuna kadar değerli arkadaşlarım. Arkadaşlarım, bu arada tabii son gelişmeler çerçevesinde hazırlık içinde olduğu, saldırı hazırlığı içinde olduğu, yuvalandığı, varlığını sürdürmeye çalıştığı Avaşin ve Basyan'da ve Metina'daki faaliyetlerine karşı da bildiğiniz gibi 23 Nisan'dan itibaren Pençe Yıldırım ve Pençe Şimşek operasyonları başladı. Ve oradaki mücadele yeni bir mücadele değil, bildiğiniz mücadele, başından beri devam eden mücadele arkadaşlarım. Eğer bir rakam vermek gerekirse oradaki mücadele sürerken bugüne kadar Irak'ın kuzeyinde, Suriye'nin kuzeyinde 1 Ocak'tan itibaren, 1 Ocak'tan 2021 yılında toplam 988 terörist etkisiz hale getirilmiş bulunuyor. Ve bu bizim için hiçbir şekilde herhangi bir durmak, yavaşlamak manasında değil, bir yapılan çalışmaların özü ve özeti. Bu devam edecek arkadaşlarım. Ne zamana kadar? En son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar. Teröristler kırk ayaklar gibi kesildikçe, vuruldukça arkadaşlarım bir şekilde bir yerlerde tekrar filizlenmeye çalışıyorlar. Buna fırsat vermeyeceğiz. Buna imkan vermeyeceğiz. Nerede görsek bu alçakların başını ezmeye devam edeceğiz. Ve bu devam edecek ne zamana kadar? En son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar. Arkadaşlarım, biz bir taraftan Irak'ın kuzeyinde, Suriye'nin kuzeyinde mücadele yaparken diğer taraftan da Ege'de, Akdeniz'de ve Kıbrıs'ta da hem kendi ülkemizin, Türkiye'nin hem de Kıbrıslı kardeşlerimizin hakkını, hukukunu korumak ve kollamak için de gece gündüz demeden mücadelemiz devam ediyor. Özellikle Deniz ve Hava Kuvvetleri'nin oradaki mücadelelerini sürdürüyorlar ve mücadelede bizim yapmaya çalıştığımız husus hakkımızı, hukukumuzu korumak ve kollamak. Onun dışında başka bir niyetimiz yok. Biz her zaman, her yerde, her durumda söylediğimiz husus, bizim söylediğimiz iddia, diyoruz ki bunu diyalogla Yunanlı komşularımızla oturup konuşalım, çözelim ve bunun dışında herhangi bir yol tanımıyoruz. Siyasi çözümler bulalım. Buna karşı çalışalım. Bizim amacımız, maksadımız budur dememize rağmen maalesef Yunanlı komşularımız her türlü tahrikte, her türlü provokatif eylemde bulunmak suretiyle gerilimi tırmandırmakta, gerilimi arttırmakta ve bundan kendilerince bir takım sonuçlar elde edebileceklerini zannetmekte. Yanlış, yanlış.
Yunanistan'ın bu şekilde bir yere varamayacağını anlaması lazım. Bu duruşumuz sonunda bir noktaya gelen Yunanlı komşularımızla bildiğiniz gibi önce istişare görüşmeler, daha sonra ayrıştırma görüşmeleri başladı. Önümüzdeki dönemde de arkadaşlarım Türkiye'de güven ve güven artırıcı önlemler çerçevesinde bir toplantının yapılmasını bekliyoruz. Problemlerimizi, sorunlarımızı konuşmak, görüşmek ve tartışmak üzere. Kıbrıslı kardeşlerimizin haklı davasını dün olduğu gibi bugün de desteklemeye devam edeceğiz. Sonuna kadar Kıbrıslı kardeşlerimizin haklı davası onlarla birlikte olmayı sürdüreceğiz. Ve gördük ki 30 yıldır, 40 yıldır, 50 yıldır yapılan müzakerelerle bir yere varılmadı, varılamadı, varılamayacağı da çok açık belli. O zaman yapılacak şey arkadaşlarım, egemen eşitliğe tabi olacak şekilde egemen eşit iki bağımsız devletin orada Kıbrıs'ta yan yana barış içinde, huzur içinde yaşamasının yollarını bulmamız lazım. Bizim tezimiz budur. Bunu da bütün ortamlarda söyledik, söylemeye devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Nisan ayının sonunda Cenevre'de yapılan toplantıda da bu Türkiye tarafından karşı tarafa bunu bildirildi. Libyalı kardeşlerimizle bizim 500 yıllık geçmişimiz var arkadaşlar. Libyalılarla. Dün bugün değil. Ortak bir tarihimiz var, ortak değerlerimiz var. Ve dolayısıyla Libyalı kardeşlerimizin de haklı davalarında yanlarında olmaya devam edeceğiz. Bizim Libya'ya yaptığımız, bundan 2 sene önce yaptığımız anlaşmalar var. Mutabakat muhtıraları var. Bunlardan biri deniz yetki alanlarının sınırlandırması, diğeri de güvenlik ve savunma muhtırası, anlaşması. Bunlara karşı bütün dünya, efendim, başta Yunanistan olmak üzere birçok ülke tarafından mevcut Libya hükümetine kışkırtıcı bir takım girişimlerde bulunuyor. Fakat işte geçen hafta orada yaptığı, hafta başında yaptığımız görüşmeler, toplantılar sırasında oradaki arkadaşlarımız ve kardeşlerimizle beraber konuştuk ve bütün konularda mutabık kaldık. Herhangi bir arıza çıkmayacağı da onlar da bize beyan ettiler ve dolayısıyla bizim oradaki çalışmalarımız ilk günkü heyecanla, ilk günkü canlılığı ve dirilişle devam ediyor. Azerbaycan, arkadaşlarım, Azerbaycan bizim artık kardeşimiz. Kardeşimiz, yani Azerbaycan gerçekten iki devlet, tek millet, tek yumruk, tek yürek. Bunu gösterdik. Bunu özellikle bu geçtiğimiz dönemde bu 44 günlük operasyonda çok açık ve net gösterdik arkadaşlar. 30 yıldan beri işgal altında olan Azerbaycan'ın öz topraklarının kurtarılmasında Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Türk Silahlı Kuvvetleri, başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere yapılması gereken ne varsa her türlü talimatı desteği verdiler ve bunu da Türk Silahlı Kuvvetleri orada büyük bir başarıyla yerine getirdi.
Arkadaşlar, FETÖ ile mücadele aralıksız devam ediyor. Bunda hiçbir tahdit yok. İstihbari görevler, istihbari bilgiler geldikçe emniyette, Milli İstihbarat Teşkilatı'na, Cumhuriyet Savcılıklarımızdan gerekli bilgiler geldikçe gerekli işlemler yapılıyor. Bu konuda hiçbir taviz yok. Bu konuda yapılması gereken mücadele neyse bugüne kadar yapıldı. Aynı şiddet ve tempoda mücadelemiz devam edecek. Çok şükür bir takım sıkıntılara rağmen şu ana kadar elimizdeki verilere baktığımızda Türk Silahlı Kuvvetleri dünya orduları arasında birinci arkadaşlar. Bu konuda mücadele konusunda inşallah bu şekilde devam edeceğiz ve bu başarıyı, bu tedbiri sürdüreceğiz arkadaşlar. Özel kuvvetler son derece özel. Burada bizim beklentimiz çok yüksek. Yani sizlerden beklentimiz çok yüksek. Dolayısıyla bu konuda herkesin hem bireysel hem birlik olarak sorumluluklarını yerine getirebilmek için elinden gelen gayret neyse arkadaşlarım, fedakarlık neyse bugüne kadar yaptığınız aynı şiddette yeterli değil, artan şiddette, artan tempoda bunları yapmak suretiyle gerçekten özel kuvvetlerin şanlı Türk tarihine yarışır yerini yükseklere taşımak mecburiyetiniz var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.